Güncel Haber kanalından herkese merhabalar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem karada hem de suda görev yapabilen, yurt içi ve dışında önemli görevler yürüten amfibi hücum timleri, daima hazır sloganıyla eğitimlerini aralıksız sürdürüyor. İzmir'in Foça ilçesinde konuşlu Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın Amfibi Deniz Piyade Tugayı bünyesinde, kuvvet koruma tedbirlerinin uygulanması, gemiye çıkma, arama, deniz haydutluğuyla mücadele, dar ve sığ sulardan geçişlerde kuvvet koruması, muharip olmayanların tahliyesi gibi görevlerin yerine getirilmesi amacıyla iki bin onda amfibi hücum timleri kuruldu. Subay, astsubay ve uzman erbaşlar arasında komando temel kursunu başarıyla bitirip atış, spor, fiziki yeterlilik, kondisyon gibi zorlu testleri geçen personel, amfibi hücum timi kursuna katılabiliyor. Yaklaşık sekiz haftalık zorlu kursu başarıyla bitiren personel, daha sonra özel timlerde görev almaya başlıyor. Amfibi Deniz Piyade Tugay Komutanlığı'nda görevli amfibi deniz piyadeleri, time katıldıkları andan itibaren, fiziki ve askeri yönden üstün standartlara ulaşmaları için çeşitli alanlarda özel eğitim alıyor. Amfibi Hücum Timi, özel görevlere yönelik teorik ve uygulamalı eğitimlerin yanı sıra spor ve atış konusunda da üst düzeyde yetiştiriliyor. Su içinde de karadaki kadar hızlı hareket edebilmeleri dolayısıyla, timsah olarak adlandırılan, dosta güven, düşmana korku veren amfibi deniz piyadeleri, güne sporla başlayıp eğitimlerini özel eğitim alanları ve denizde sürdürüyor. Kondisyon geliştirme parkurunda fiziki dayanıklılık konusunda eğitilen tim, atış konusunda da en iyisi olmaları için özenle yetiştiriliyor. Komando eğitiminden geçen timsahlar, bottan hareket halindeki gemiye çıkma, halatla helikopterden inme, kaçman kurtulma, her türlü arazi şartlarında hayatta kalma, ileri düzey yüzme gibi eğitimleri de icra ediyor.